Belediyemizin bize sunduğu bu güzel hizmetten dolayı teşekkür ediyorum. Çok güzel bir ders çalışma ortamı var. Sessiz, sıcak. Evde çalışamadığımdan dolayı her gün buraya geliyorum. Sabah 9'dan itibaren burada çok güzel ve verimli bir şekilde ders çalıştığımı düşünüyorum. Belediye Başkanımız Metin Baydeli'ye teşekkürler.
Uygun ders çalışma ortamı bulamadığımdan dolayı burayı 2-3 yıl gibi bir süredir kullanıyorum. Gayet güzel, uygun bir ders çalışma ortamı bizlere sağlıyor. Böyle bir ortam bize sağladığı için belediye başkanımız Metin Baydeli'de teşekkür ediyorum. Benim gibi evde ders çalışma ortamı sağlayamayacak arkadaşlara da burayı tavsiye ediyorum.